Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün çok enteresan bir haber yaptım. Bu haberin de mutlaka bir videosunu çekip sizlerin de bu konudaki düşüncelerini biraz almak isterim arkadaşlar. Çok enteresan bir haber. Gerçekten çok enteresan bir haber. Şimdi Samsung Galaxy S20 Ultra'nın indirim aldığı ile ilgili bir haber paylaştık. Bu indirim arkadaşlar Amerika'da alınan bir indirim. Amerika'da başlayan bir indirim ve Amerika'da farklı farklı GSM operatörleri var biliyorsunuz ve bu farklı farklı GSM operatörleri arkadaşlar çok ciddi anlamda indirim yapıyorlar. İşte Verizon, AT&T, Sprint falan inanılmaz indirimler yapmışlar. Burada AT&T diye bir biliyorsunuz mobil GSM operatörü var Amerika'da. Şimdi aylık 36.66 dolardan arkadaşlar bir indirim yapmış. Yani 24 ay boyunca 36 TL, yani bizim paramızda 36 TL, yani 36 birim diyelim, ödeyerek bu telefona sahip olabiliyorsunuz 24 aylık ödeme sürecinde. Hakikaten inanılmaz bir rakam. Yani baktığınız zaman işte şu an tam olarak yanlış bir şey söylemeyeyim arkadaşlar. 879 dolar gibi bir para ödüyorsunuz. Amerika'da bu telefonun ortalama 1280-1300 dolar civarlarında satıldığını görüyorduk. Neredeyse %35 civarlarında bir indirim yapıldığını görüyoruz. Hakikaten çok başarılı bir indirim. Yani ülkemizde ise açıkçası durum nedir diye baktım. Ülkemizde durum içler acısı. Şimdi biz yani şu an Türkiye'de artık amiral gemisi bir telefon almak hakikaten inanılmaz derecede zor bir hale geldi. Yani bir insanın bugün kredi kartından 15.000 TL para verip yani bir telefon alması hakikaten çok zor. Yani belki ya benim zaten hani birçok insanın da kendimden örnek vermiyorum ama birçok insanın kredi kartının bu kadar şeyi bile yok. Yani limiti bile olmadığını düşünüyorum. 15.000 lira limitiniz olsa bile yani mutlaka bunu ay içinde kullanıyorsunuz. Zaten o 15.000 liralık limit mutlaka mutlaka en iyi kredi kartı kullanan kişide bile en az 10.000 lira falan kullanabilir limit vardır. Yani bugün amiral gemisi bir telefonu girip kredi kartıyla almak hakikaten çok mümkün değil. İşte Amerika'da ise böyle değil. Yani Amerika'da adam sana telefonu veriyor, 24 ay boyunca indirimli veriyor ve 1 dolar bile senden faiz almıyor. Ülkemizde ise bu durum inanılmaz bir durumda. Yani inanılmaz bir hale gelmiş. Yani inanılmaz hakikaten. Yani Türkiye'de gerçekten de amiral gemisi bir telefon almak inanılmaz zor. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben şimdi bugün haberi yazarken şöyle bir baktım yani. Peki Galaxy S20 Ultra'yı Turkcell'den almaya çalışsak nasıl alırız diye baktım. Turkcell diyor ki bana diyor 12.499 TL parayı peşin olarak verirsen ya da kredi kartından tek çekim de olabilir herhalde. Verirsen bu telefonu sana 12.499 TL veririm diyor. Ama diyor yok ben sana bunu taksitle de veririm diyor. Şimdi bu telefonlara sadece 3 taksit var. Diyor ki ben sana bu telefonu 4388 TL çarpı 3 TL'den 3 aydan taksitle veririm de toplamda 13.164 TL para alırım diyor. 13.164 TL para aldığında siz 3 ay boyunca toplamda 665 TL fazladan Turkcell'e para ödemiş oluyorsunuz. Yani Turkcell'e hem diyorsunuz ki ben sende kalacağıma dair söz veriyorum diyorsunuz. Bir de 665 TL senden faiz alıyor Turkcell. Hakikaten çok ama çok enteresan bir durum. Daha enteresanı Vodafone'da. Vodafone'a geçtiğimiz zaman da Vodafone diyor ki ben diyor zaten peşin satış yok Vodafone'da. Ben diyor sana diyor bu telefonu 3 ay taksitle veririm diyor ama ben diyor senden biraz daha fazla para alacağım diyor. 4415 TL para istiyor senden. 4415 çarpı 3 oluyor arkadaşlar. Bu da 13.245 TL oluyor. Yani sen 12.499 TL Turkcell'den öyle diyelim peşin çünkü orada öyle. Yani arada arkadaşlar tam 746 TL fazladan para ödemek durumunda kalıyorsunuz Vodafone'da da. Yani siz Vodafone'da kalacağınıza söz verdiğiniz halde Vodafone sizden Turkcell gibi daha fazla faiz alıyor ve bu sefer Turkcell'den de daha fazla faiz alıyor. En ilginç kampanya ise yani en saçma kampanya ise Türk Telekom'un kampanyası. Ya ben bugün Türk Telekom'un CEO'su olsam bunu sorarım ya pazarlama ekibine. Ya arkadaşlar siz manyak mısınız derim. Yani ulan bu kadar insan yani bunu yapmışken yani böyle bir kampanyalar varken tamam faize falan filan bir şey demiyoruz artık yani. Hani çünkü yani sağılıyoruz resmen yani. Buna bir şey demiyoruz ama ya arkadaş böyle kampanya yapılır. Diyor ki Türk Telekom sen diyor bana diyor baştan bir 2500 ateşle diyor. Bak 2500'ü alıyor cebine koyuyor. He sonra diyor sonra da diyor taksitlerin 3990 TL olsun diyor. Ya toplamda 2500 çarpı 3900 TL çarpı 3'ü de bir araya koyduğunda 14.200 TL biz telefona para veriyoruz. Bunu da 12.499 TL yani Turkcell'den ya da herhangi satış fiyatı 12.499 TL olan bu telefonu başka bir yerden peşin almak yerine 1701 TL bu telefona faiz ödüyoruz. Yani Türk Telekom'da kalmamıza rağmen 1701 TL fazladan para ödüyoruz ya arkadaş. Yani gerçekten hani Amerika'da, Avrupa'da hep böyle bir laf vardır ya işte orada işte GSM operatörü telefonu bedavaya satıyor falan filan. Hakikaten bedavaya satıyor. Bakın ben geçtiğimiz dönemde bu konuda bir takipçimle böyle yorum yapmıştı. İddialaşmıştım ya, bana dedi ki abi ben o zaman neydi? Mate 10 Pro mu vardı? Yalan olmasın hatırlamıyorum. Ya da Mate 20 de olabilir. Hatırlamıyorum. Mate 20 Pro da olabilir. Çok yanlış olmasın hatırlamıyorum. Ben diyor bu telefonu 50 euroya aldım dedi bana. Dedim ya imkansız. Ondan sonra bana çat diye faturasını gönder. Hakikaten çocuk 50 euro vermiş. O gün işte aynen böyle Türk Telekom'un şeyi gibi. 50 euro peşinat vermiş. 50 euro peşinatla 24 ay taksitle telefon almış adam. Gelmiş evine koymuş. Gelmiş evine. Yani Avrupa'da bunlar böyleyken Türkiye'de ise maalesef bu durumda. Yani şu an Türkiye'deki mobil sektör Tamamen batmış durumda arkadaşlar. Yani Türkiye'de telefon almak gerçekten çok zor. Zaten bir kere çok ciddi anlamda geçim sıkıntısı içindeyiz. Yani herkes geçim sıkıntısı içinde. Yani sadece bu ben değilim. Yani sen de şu anda videoyu izleyen sen de senin baban da hepimiz bir geçim sıkıntısı içindeyiz ve geleceğimizle ilgili de kafamızda soru işaretleri var. Yani şu anda bu kadar amiral gemisi bir telefonu almak bu kadar güçleştirilir mi? Bence güçleştirilmemesi lazım. Biraz daha burada GSM operatörlerini en azından rahatlattırmak lazım. En azından taksit anlamında. Ama GSM operatörleri de yani kusura bakmasınlar yani 3 ayda 1700 lira faiz mi alınır abi? Bu kadar mantıksız bir şey yapılabilir mi? Bu konuda da dediğim gibi GSM operatörlerinin de ciddi anlamda yapması gereken üstüne düşen görevler var. Yani ben senden sende kalmayı sana taahhüt ediyorum. Abi sen de benden artık faiz alma. Zaten ben sana para ödüyorum her ay kullandığım şeyden dolayı. Ya bir de neden ben sana taksit ödüyorum? Özür dilerim, faiz ödüyorum. İnanılmaz saçma bir durum. Yani Avrupa'daki ya da Amerika'daki seviyeye gelebilir miyiz? Bir kere zaten o seviyeye gelemememiz bizim paramızın değerinden alakalı bir şey. Biz asla o durumlara gelemeyiz. Ama en azından faizsiz bir GSM operatöründen telefon alma durumuna umarım gelebiliriz. Yani bunu ciddi anlamda çok fazla bekliyoruz ve istiyoruz. Bakalım GSM operatörleri bu konuda önümüzdeki dönemde ne yapacaklar? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani GSM operatörlerinden telefon aldığınızda GSM operatörlerinin bu kadar büyük faiz uygulamalarına ne düşünüyorsunuz? Bu konuda mutlaka mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Yeni videolar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.